Selamünaleyküm. Nasılsınız? Keyfel hal?
الحمد لله، الحمد لله.
Şimdi öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Bir barış anlaşması oldu. İnşallah bundan sonra bizim gönderdiğimiz yardımlar size ulaşmıyordu, geri geliyordu. Şimdi yardımlarımızı inşallah daha hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmak istiyoruz. Gazze'nin inşasında Şahinbey Belediyesi olarak da sizlere destek ve katkı sağlamak istiyoruz.
شكرا جزيلا على جهودكم.
Bey, her şey için teşekkür ederiz. Hem maddi hem manevi destekleriniz için biz hep e, takipteydik. Hep yaptığınızı görüyorduk. Tüm Türkiye, özellikle Şahinbey ve Gaziantep'teki kardeşlerimize e, teşekkürümüzü belirtmemizi istiyorum.
Şu anda acilen yapmamızı istediğiniz bir şey var mı? Şu konuda bize destek olursanız iyi olur dediğiniz bir husus varsa o noktadan ilerlemek istiyoruz.
E, Başkanım, şu an en büyük e, zorluklar oradaki yıkım, o yıkımı kaldırmak. Bizim iş aletlerimiz, ağır iş aletlerimiz olmadığı için o yıkımları kaldıramıyoruz. Hem o ağır iş aletleri enkaz kaldırmak aletlerimize ihtiyacımız var. Hem yakıt.
Tamam. O zaman bizim arkadaşlarla biz o mühendis arkadaşı irtibatlandıralım. Ben de ilk fırsatta inşallah Gazze'ye gelip sizi ziyaret etmek istiyorum. Yerinde hep birlikte çalışmak istiyoruz. Biz sizinle sürekli irtibat halinde olacağız. Ee, ihtiyaç neyse ona göre e, her türlü desteği vereceğiz inşallah. Bu vesileyle ben de tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah o güzel Gazze'mizi eskisinden çok daha güzel bir şekilde ayağa kaldıracağız el birliğiyle. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok kararlı. Biz de e, Türkiye olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde elimizden gelen her türlü desteği sizlere vereceğiz. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Rabbim kolaylık versin. Allah hepinizden razı olsun.